Önceki gün Sayın Çalışma Bakanımızla bu konuyu tekrar görüştüm. Yeni bakanımızla. Bana söylenenler şunlar: belediyelerin büyük çoğunluğu sigorta primlerini bile ödeyemiyor. Eğer bu kamu çerçeve uygulanırsa bunlar maaşlar da ödenemez. İşçilerin bir bölümü işini kaybederler. Belediye hizmetleri yarım kalır ve biz büyük bir skandal, büyük bir sorunla karşı karşıyayız. Sayın Bakan'ı ikna etmek için herkes çalışıyor, anladığım kadarıyla. Peki bu çalışanlar kim? Bu çocuklar bizim çocuklarımız değil mi? Bursa'ya yirmi dört saat hizmet eden, Kocaeli'ne, İzmit'e, İstanbul'a, aslında Türkiye'nin her yerinde yirmi dört saat hizmet eden insanlar bizim çocuklarımız değil mi? Elbette diyor bizim çocuklarımız. Peki bunların talepleri ne olacak? Yaşadığımız bunca büyük ekonomik sıkıntılar, zamlar, her gün hayatın biraz daha katlanarak zorlandığı bu insanlar ne yapacak? Sadece Bursa'da değil, Türkiye'nin ücra illerinde bile kiranın en düşük kiranın altı yedi bin olduğu, büyük şehirlerde on bin on beş bin liranın konuşulduğu bir yerde on iki on üç bin liraya mahkum edilen işçiler ne yapsın? Ya biraz, biraz vicdanlı olanlar bunu düşünmek zorunda. Bu insanlar kim peki? Ya pandemi döneminde sağlıkta, sosyal hizmetlerde ve belediyelerde çalışan insanlar bunlar değil mi? Covid on dokuz teşhisi konuldu, süresi biter bitmez tekrar işbaşı yaparak belediyenin, şehrin temizliğini, suyunu, yolunu, parkını yapan bunlar değil mi? Kamu görevlilerinin çoğu evindeydi ya. Çalıştıramadı. Bu insanlar çalıştı. Bu insanlar sokağı temizledi. Bu insanlar suyu getirdi. Bu insanlar taşımacılığı yaptı. Düşünebiliyor musunuz? Covid tehdidi var. Ağzında maskesiyle sekiz saat direksiyon sallayan bu insanlar. Bunların haklarını yok mu sayacaksınız? Onun için lütfen herkes adaletli davransın. Üzerimizde büyük bir vebal var. Kamudaki çalışan işçilerin toplu iş sözleşmesini büyük bir onurla imzaladık. Sayın Cumhurbaşkanımızla beraber. Sayın Cumhurbaşkanımız o imza töreninde bu toplu iş sözleşmenin kapsamını anlatırken belediye ve bağlı şirketleri de anlattı.
Ben dün Sayın Bakan'a söyledim. O zaman Cumhurbaşkanımızın sözünü yerden bırakacağız. Sayın Cumhurbaşkanımız o toplu sözleşmenin belediyeleri de kapsadığını söyledi. Evet, tür seviye değilmiş. Bunlar tamamen gerçekten engellemek için oluşturulan gerekçeler.